Geleneksel olarak yaptığımız bu yıl dördüncüsünü düzenleyeceğimiz Denizli Yörükleri Derneği'nin toyuna tüm Türkiye'yi, tüm Denizli'yi ve çevre illerdeki tüm derneklerimizi ve yönetim kurulu arkadaşlarımızı, herkesi toyumuza davet ediyoruz. Bu sene toyumuzda resim sergimiz olacak. Dağ, yayla ve çobanların bulunduğu fotoğraf sergisi olacak. Keçe imalatı, keçeden neler üretiliyor, keçe nasıl işleniyor, onunla ilgili bir sergimiz olacak. Körüklü çizmenin yapım aşamasında körüklü çizme nasıl oluyor, hangi deriler kullanılıyor, onu açıklayan bir sergimiz olacak. Bunun haricinde Efe ve Zeybek kıyafetlerinin dikim aşaması ve onun tanıtımı yapılacak. Toyumuzun içerisinde de bolca folklor gösterilerimiz olacak. Ege'nin ve Denizli'nin mederi iftiharı yerel sanatçımız Ozan Nihat'ımız olacak. Ümit Eren kardeşimiz olacak. Ahmet Algün kardeşimiz olacak. Yörük kızı Sultan torunumuz olacak. Çok güzel bir program olacağını düşünüyoruz. İki tane de üniversiteden hocalarımızın bize tarihi ve kültürü anlatan bir söyleşisi olacak. 26 Aralık Nihat Zeybekci Kültür Merkezi'nde saat 14'te tüm misafirlerimizi bekliyoruz.